Merhaba çocuklar. Umarım sağlıklısınızdır ve her şey yolundadır. Bu dersimizde takvim bilgisine yer vereceğim. Yaşadığımız günü, haftayı, ayı ve yılı gösteren tabloya takvim denir. Aylar Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık'tır. Bir yılda 12 ay vardır. Mevsimler: sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Bir yılda tam 4 mevsim vardır. Haftanın günleri: pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir haftada 7 gün vardır. Takvimde kullanılan ifadeler: Bir gün 24 saattir. Bir hafta 7 gündür. Bir ay 4 haftadır. Bir ay 30 gündür. Bir yıl 4 mevsimdir. Bir yıl 365 gün 6 saattir. Takvimde öncelikle ayı bulabilirim. Daha sonra haftanın günlerini görebilirim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Yine takvimde ait olunan yılı bulabilirim. Şimdi uygulamaya geçelim. Haziran ayında ayın 16'sı hangi güne gelmektedir sorusunu sorabiliriz. Ayın 16'sına bakıyorum ve ok yönüne doğru yukarı bakıyorum. Salı gününe gelmektedir. Geçen yıl 19 Haziran'da okullar kapanmıştı. 19 Haziran hangi güne gelmektedir? Bakıyoruz ok yönüne doğru. 19 Haziran Cuma gününe denk gelmektedir. 19 Haziran Cuma günüdür. Bazı bilgileri tekrar hatırlatmak istiyorum. Takvimde kullanılan ifadeler: Bir gün 24 saattir. Bir hafta 7 gündür. Bir ay 4 haftadır. Bir ay 30 gündür. Bir yıl 4 mevsimdir. Bir yıl 365 gün 6 saattir. Dersimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir başka derste görüşmek üzere.